Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz nörografika uzmanı Oksana Vurdum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz ve bu alana ilginiz nasıl başladı? Nörografika nedir? Onu da anlatır mısınız?
Tamam. İlk önce nörografika için bir şey anlatayım. Ondan sonra kendimi anlatacağım. Nörografika zaten kelimeden belli. Nöro bizim beyin çalışmalar oluyor. Grafika resim olarak oluyor. Yani biz resim yaparak beyine ameliyat yapıyoruz. Plastik ameliyat yapıyoruz. Yani bilinçaltı ile çalışıyoruz. Bu
Güzel bir metafor. <laughs> Ameliyat derken.
evet <laughs> ama bıçaksız bir ameliyat oluyor.
Evet. Çok hoş. Evet.
Çok güzel bir şey oluyor.
Evet.
Bu bir bilimsel bir yöntemi.
Evet.
Yeni bir psikoloji yöntemi bu.
Hı hı.
İçine hem nörobiyoloji, nörofizyoloji, art terapi, psikoloji, her şey kapsıyor bu yöntemi. Ama özelliği bu bir, tamamen bilimsel bir şey. İkinci, biz sadece bilinçle çalışmıyoruz. Biz bilinçaltıyla çalışıyoruz. Yani en büyük özelliği bu bizim.
Tabii çok etkiliyor bizi çünkü bilinçaltı.
Evet, çünkü bizi bilinçaltı yönetiyor. Oradan biz yani daha etkileyici oluyor.
Evet. Evet. Peki sizin ilginiz nasıl başladı bu alana?
Tesadüfle başladım, öyle diyebilirim. 5 yıl önce sadece şöyle bir izliyordum, bir internette gördüm. Ondan sonra bir bayramda boş zaman oldu. Diyorum hadi bir çizeyim. Bir baktım ilk çizimden sonuç almaya başladım.
Ne çizmiştiniz?
Şöyle kendim için bir şeyler çizdim, bir dilek çizdim.
Evet, gerçek mi oldu?
Evet ve hemen oldu ertesi gün.
Aa, çok hoş.
Çok şaşırdım diyorum ya tesadüf. Ondan sonra birkaç tane tekrar çizdim ve gerçekten oldu. Ondan sonra tersini çizmeye başladım. Yani hiç olmayan, mümkün değil, böyle bir şey olamaz. Olmaya başladı ve çok şaşırdım. Ondan sonra diyorum ki burada bir şey var, benim anlamadığım bir şey var. Ondan sonra bu eğitim olarak, yani paralı eğitim olarak başladım. Ondan sonra üniversiteye girdim.
Sertifikaları aldınız.
Evet, üniversiteye önce sertifikalar aldım.
Hı hı.
Şu anda benim 11 tane sertifikam var ve 4 tane diploma.
Evet. Ne güzel.
Yani şu anda ben Türkiye'de yeni bir şey açıldılar.
Atölye var, atölyeler, akademi, akademi.
Atölye ayrı bir şey. Avrupa'da bir merkez var.
Evet.
Nörografika merkezi.
Ve Türkiye'de, evet, ve Türkiye'de şube açtılar.
Ofisler var burada da.
O şubede biz sadece 3 kişi çalışıyoruz.
Çok güzel. Harika.
Ben de orada çalışıyorum eğitmen olarak.
Esas merkezi nerede?
İstanbul'da.
Hayır, yurt dışında nerede?
Bulgaristan'da.
Çok güzel. Siz de Bulgaristan'dan mı geldiniz?
Bulgaristan. Hayır, ben Kazakistan'dan geldim ama 30 küsur yıl buradayım.
Çok güzel.
Evet.
Türkçeniz gayet iyi.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum sizi.
Öyle.
Peki bu çok enteresan bir şey. Mesela ne gibi konularda geliyorlar? Ne tür resimler çiziliyor? Bize biraz ipucu verin.
Şöyle söyleyeyim. Baştan diyorlar istediği kodu çizebilirsiniz. Ama bence istediği konu tabii ki çizebilirsiniz. Ama dikkatli olmak lazım. Çünkü önceki dediğim gibi biz
Yani normal böyle beyaz kağıdın üzerine herhangi bir kalemle mi?
normal bir marker, böyle siyah markerler var.
Daha böyle kalın olanlar.
Onlar, evet, 1 milimetre onlarla çiziyoruz biz. Ondan sonra korkular ilk önce, korkular, negatif takıntılar, stres. Yani ilk önce onlar çiziyoruz. Zaten bizim ilk kursumuzda, temel kursumuzda onlar bu algoritmalar veriyoruz, bu resimler öğretiyoruz. Ondan sonra istediği hayatta, yani şöyle söyleyeyim. Bu bir mucize değil. Bu tamamen bir proje, destek veren algoritmalar, destek veren bir yöntemi. Çünkü çizerken bilinçaltıdan bir şeyler çıkartıyoruz oradakiler, düşünceler, gerçek düşünceler. Ondan sonra kağıda döküyoruz ve kağıttaki izli, aynı nöronları burada devreye giriyor. Küçük motorik, küçük kasları, aynı nöronları direkt bizim beyine, evet, sinyal veriyor.
Etkiliyor. Direkt etkiliyor.
Böyle.
İlgi nasıl Türkiye'de?
Şu anda bayağı ilgi olmaya başladı.
Var yani.
Evet, yani çoğu psikologlar ve sadece psikolog da değil ama çoğu psikologlar, çünkü bu ayrı bir meslek gibi oluyor nörograf ve onların <clears throat> bir psikoloğun bir özelliği oluyor. Daha yani böyle konuşurken insan yanlış da söyleyebilir ya da kendini açmak istemiyor. Ama resim de saklayamaz.
O gösteriyor değil mi? Resmi gösteriyor.
Saklayamaz çünkü orada el çiziyor.
Gösteriyor. Yani ne çizmesini siz mi söylüyorsunuz yoksa ne diyorsunuz mesela?
Bilinçaltı. Evet. Baştan ben söylüyorum.
Önce korkular.
Evet, yani ilk önce biz konu belirtiyoruz. Ondan sonra tamam bir koçluk. Ondan sonra her çizgi ya da figürlere anlatıyorum, soruyorum, söylüyorum. Mesela bu size ne anlatıyor? Bu size ne anlatıyor? Şu anda ne hissediyorsunuz? Şu anda aklına ne geldi? Ondan sonra renklere oluyor. Yani
Renkler hakkında ne söylersiniz? Renklerin de etkisi var bizde değil mi insanlarda?
kesin, kesin var.
Ne tarz renkler etkiliyor?
Şöyle, renkleri herkes ilk önce kendi seçiyor. Kendini düşünüyor. Kendine o renkler nasıl Cevap veriyor ya da içten ne geliyor bu renk alıp. Bazen kapalı gözüyle alıyoruz renkler. O zaman çünkü buradaki nöronları onlar zaten beyne sinyal veriyor ve her renk bir enerji. Yetmeyen enerji böyle gözü kapalı alıyoruz. Ondan sonra resime etkili oluyor.
Oluyor, evet.
Yani böyle bir resim çiziyoruz. Ondan sonra resimden sonra tabii ki bir düşünceler, değişik düşünceler geliyor.
Ne güzel.
Ondan sonra rahatlama geliyor. Ondan sonra bir cevapları alıyoruz. Sorulara cevapları alıyoruz. Ve çok ilginç farklı farklı konular da var. Mesela ilişki konusu. Çok çalışıyoruz. Özellikle ben ilişki konusunda üzerinde çalışıyorum.
Hı hı.
Şöyle diyorlar. Kadın diyor ki benim eşim böyle yapıyor, şöyle yapıyor, böyle davranıyor.
Hı hı.
Ondan sonra kurs bittikten sonra eş farklı davranmaya başlıyor. Bu diyor bir mucize. Bir mucize değil. Sen değiştirdiğin zaman etrafı da değişiyor.
Hı hı. Doğru. Kendisi değişince yakın çevresi de değişiyor, değil mi?
Evet.
O enerji yayılıyor etrafa.
Evet, bunun için biz sadece kendimiz için çiziyoruz. Başka insanlar için çizmiyoruz. Sadece şöyle bir şey de olabilir. Mesela yaşlıları yanında ya da engel insanların yanında da çizebiliyoruz. Çünkü izleyen insanın yeni nöronları oluşuyor. İlk uykudan yeni nöronları oluşuyor. Hatta 17 Kasım'da bizim Moskova'da bir Skolkovo var. Böyle bir bilimsel bir merkezi var. Orada 17 Kasım'da bir araştırma yapmışlar. Böyle bağımsız bir araştırma. Bilim adamları ve çok şaşırdılar. Biz diyor tamam bekliyorduk ama bu kadar diyor hiç beklemiyorduk.
Bu kadar, değil mi?
Çünkü beyinde gerçekten değişiklikler oluyor.
Çok enteresan. Yani beyne bir şeyi öğretebiliyoruz aslında, değil mi?
Evet.
Kabul ediyor bazı şeyleri.
Evet, çok, evet.
Yani böyle empoze edilebiliyor bazı fikirler. O yüzden olumlu olmak daha güzel, değil mi?
Aynen öyle. Tabii ki.
Olumlu olmak.
Evet.
Çünkü bazıları böyle negatif şeylerden besleniyor. Halbuki o enerjiyi alıp götürüyor.
Kesinlikle.
Değil mi?
Zaten dünya gösteren, dünyaya getiren Pavel Piskarev bir psikolog kendisi. Böyle bir şey söylüyor. Benim diyor hedefim dünyada 1 milyar insan nörografika çizerse dünya tamamen farklı olacak.
Ne güzel.
Çünkü ben pozitif oluyorsam etrafta en az 8 kişi pozitif oluyor.
Evet, o yayılıyor.
Evet, ondan sonra o 8 kişi de kendi etrafta mutlu edecekler. Pozitif edecekler. Yani böyle devam edecek. Bunun için evet, inşallah 1 milyar olacak.
Yayılacak. Ne güzel. Evet, olur. Sizden önce Türkiye'de var mıydı bu yapanlar?
Evet, Türkiye'de aslında
Ne kadar zamandır var yaklaşık?
normalde bu 12 yıl şu anda nörografika resmi olarak. Türkiye'de bir 5 yıl, son 5 yıl baya böyle yanmaya evet başladı.
İlgi arttı. Ne güzel.
Ama bir taraftan iyi oluyor, bir taraftan çok üzülüyoruz çünkü bizim atölyeye sadece bir iki defa gelenler, ondan sonra
Ben uzman oldum.
evet, biz de atölye vereceğiz.
Hemen. Yapacağız.
Ne kadar evet, çünkü çizerken şöyle bir bakıyorsun, ya kolay bir şey.
Eğitim vereceğiz.
Ama gerçekten çok çok derin bir çalışmalar ve biz çok üzülüyoruz.
Değil. Onun bir derinliği var. Çok farklı. Doğru. O yanlış.
Evet.
Yani yetkin kişiler değil mi? Kimler yapabilir bu işi?
Sadece uzman olan, yani sertifikalı uzman olan ya da eğitmen olan, yani diplomalı eğitmen olan, sadece onlar yapabiliyor.
Evet. Evet.
Sertifika olmayan ya da sadece kullanıcı olan sertifikalar, onlar kendini için yapabiliyorlar. Kendini sadece değiştirebiliyorlar. Ama uzmanlık alanlar, hatta şöyle söyleyeyim, bizim Şubat'ta Türkiye'de Türkçe dilinde ilk kurs açılıyor, uzmanlık kursu. Yani böyle Türkiye'de artık resmi resmi başlıyoruz burada.
Ne güzel. Ne güzel. Daha da artsın.
İnşallah böyle olacak.
İnşallah. Ne güzel.
Gerçekten.
Çok tebrik ediyorum sizi. Oksana Hanım, sizinle sohbet çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum.
Programın sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak geleceğe dair hedefiniz nedir ve izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız, bir tavsiyeniz var mı?
Şöyle söyleyeyim, ilk önce önceki söylediğim gibi bir eli çiziyorsanız rica ediyorum, sertifika var mı değil mi, insan eğitim aldı mı almadı mı, lütfen bir sorun, çünkü bu çok değişik bir şey ve çok derin bir çalışmalar, size zarar olmasın. Ayrıca denemek isteyenler için söylemek istiyorum. Herkese bekliyorum. Memnuniyetle anlatacağım size. Çok değişik bir konu ve hem keyif alıyoruz, çizerek çok keyif alıyoruz, hem de değişiklik oluyor. Çok çok keyifli bir iş.
Kesinlikle. Oksana Hanım, sizinle sohbet çok güzeldi. Çok güzel konulara temas ettiniz. Ekranda da iletişim bilgileriniz var. Konuyla ilgilenenler sizinle bağlantı kurabilir.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.